YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben film ölçer Kerem Akça. Bugün sizlerle Berlinale 2023'ün bana göre en iyi 10 filmini 10'dan 1'e doğru sıraladım. Christoph Hochhauser'in yönettiği Till the End of the Night. Tibor Banoshki, Sarolta Szabo'nun yönettiği A White Plastic Sky.
منم برا سوناک.
M.H. Freeman ile Ng Chun-ping'in yönettiği Femme.
I best remember not to fuck with you then.
Milad Alami'nin yönettiği Opponent.
تو فکر می‌کنی من نمی‌دونم ما چرا اینجاییم؟
Burak Çevik'in yönettiği Unutma Biçimleri. Giacomo Abruzzese'nin yönettiği Disco Boy. Sebastian Mihailescu'nun yönettiği Mammalia. Angela Şeleney'in yönettiği Music. Rolf Deher'in yönettiği The Survival of Kindness. Paul B. Preciado'nun yönettiği Orlando My Political Biography.